Derin, Derin, koş sana sürprizim var. Arkadaşlar Derinle kum oyunu oynayacağız. <laughs> Gelirken kaydı da düştü. Derincim bir şey söyleyeceğim. Hazır mısın? Telefonu kapat.
Bak ya bu.
Evet, ne yapıyor annem? Şeker mi ağzına almış? Bunu veriyorsun anneannene. Şimdi sana bir sürprizim var. Gözünü kapat. Arkadaşlar bizim sadece bir tane kumumuz yok.
Bak bebek karta.
Derin'in haberi olmadı. Bir tane daha.
Bebek karta.
Bebek pasta yemiş. Açıyoruz. Aç bakalım Derincim, çek. Çek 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 çek. Oley. Burada arkadaşlar bir sürü kalıplarımız var.
Ama
Ne olmuş?
kıyupa.
Kalıplarımız kum olmuş. Şöyle çırp içine. Buraya koyabilirsin. Derin şöyle çırp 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 çırp. Evet, bunu da çırp. Aa, burada bıçağımız varmış. Süper. Şimdi de bunu.
Bebek kalbi.
Evet, gözünü kapat. Sana bir tane daha benim bir sürprizim var Derin. Kapat gözünü. Bakmıyorsun, tamam mı? Arkadaşlar Derin'e çok güzel bir sürprizim var. Onun haberi yok. Size gösterebilirim. Şuradan açıyoruz. Açıyoruz. Derin kapat gözünü. Açabilirsin Derin.
Bu ne?
Bu da kum. Oyun kumu. Arkadaşlar Derin'in bir böyle beyaz bir sarı bir kumu var. Bir de şimdi ikinci kumu geliyor.
Ya ya ya.
Aç bakalım, çok heyecanlandım.
Ya ya ben çok istedim bu.
Çok mu istedim bunu? Evet arkadaşlar, şimdi bir de ikinci kumumuzu açalım. Bakalım hangi renkmiş. Mor gibi gözüküyor ama iki tane kum var bunun içinde. Renkli iki kum var. Aç bakalım Derincim. Oo! <laughs> Arkadaşlar kalıplarını görüyor musunuz? Pembe pembe kalıpları var. Bunlar ponili.
Ama pembe.
Birisi pembe. Birisi de mor. İki tane arkadaşlar kumumuz çıktı içinden.
Neyse bu iyiydi. Neyse.
Hangisini açalım önce Derin?
Ama mor ay.
Bu ablanın mı olsun? Ama sen en çok mor rengi seviyorsun Derin. Pembeyi de sen mi açacaksın?
Ne?
Bence ikisini de açalım. Bir şey söyleyeceğim ama renkleri karıştırmamamız lazım Derin. Nasıl oynayacağız o zaman? Bir tane daha şey getirelim mi Derin? Tepsi getirelim mi anneciğim? Hatta iki tane daha tepsi getirelim, tamam mı?
Ama kız.
Hadi iki tane daha tepsi getirelim.
Ama mor kız.
Evet, abla moru, ikisini de açalım ya. Hepsiyle oynayalım. Ablan geldiği zaman da bunlarla oynarız. Aa, Derin bak kutunun içinde neler bırakmış arkadaşlar. Kalıplara bakın. <gasps> Yıldız da var Derin. Bakayım, oha. Oo, ne kadar çok kalıp var içinde. Bak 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 bak. <gasps> At var. Pony atı var. Yıldız var. Bu ne?
Na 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 na.
Bulut var. Uçan pony var. Ay, bu benim en çok sevdiğim.
Ben bu anne.
Kuyruklu yıldız. Anneannesine gösteriyor arkadaşlar. Derine bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Bak anne.
Ne o? <laughs> Şimdi ikinci tepsiyi de getirelim arkadaşlar. Bunları dökelim, çok güzel şekiller yapalım. Hadi başlayalım Derincim. Evet Derin bak iki tane daha tepsimiz geldi. Al bakalım hadi anneciğim, bunları da açalım.
Ben bu istiyorum.
Sen onu mu istiyorsun?
Bu da istiyorum.
Makasımız neredeydi bizim?
Bu da dini.
Makasımız burada.
Bu da dini.
Ne?
Bu da dini.
Tamam hadi bakalım. Açalım bunları. Bana yardımcı olur musun Derincim? Önce tut bakalım annem şu hamurumuzu.
Evet.
Ay pardon, kumumuzu. Önce pembeyi açalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları biz kestik. Derin, hayır sofranın içinde yapıyoruz ama anneciğim dışarıya dökülmesin, tamam mı? Sen buna dök. Ben de buna dökeyim arkadaşlar kumumuzu. Bakalım dökebildin mi Derin?
Hayır.
Ben dökebildim anneciğim pembeleri. Evet bakalım Derin ne yapıyor?
Ben
Derin dökememiş. Şöyle açalım parmağımızla birazcık daha. Şimdi Derin döksün. Şöyle hatta ben Derin'e yardımcı olayım. Çok zor çıkıyor sanki Derin, değil mi içinden?
evet.
Arkadaşlar bayağı bir zorlayarak çıkarıyoruz. Bir dakika.
Ama
Evet ama renkleri karıştırmıyoruz. Hayır, renkleri karıştırmıyoruz Derin. O zaman olmaz. Arkadaşlar Derin renkleri karıştırmaya bayılıyor ya. Şu kutularımızı da şöyle itekleyelim. Şimdi bak bunlarla şekil çıkartalım. Ben kuyruklu yıldızı çok severim. Ben arkadaşlar pembe kuyruklu yıldız yapacağım. Bakalım Derin de kendisine ne yapacak bilmiyorum. Nasıl yapsak? Şöyle mi yapsak? Yok, şöyle yapayım.
bak.
Ben içine koyayım bu şekilde. Evet şöyle sıkıyoruz, hatta bastırıyoruz ki arkadaşlar şekil alsın diye.
Ama ben sana bir yaptım yok.
Sen ne yapıyorsun?
Ben yapayım.
Sen yapamıyor musun?
Hayır.
Bunun içinde de oynayabilirsin Derincim sen.
Ben yok.
İstediğini yapabilirsin.
Hayır, bu ona yok.
Arkadaşlar o kadar çok bizim kalıbımız var ki. Bakar mısınız şu kalıpların çokluğuna? Aa Derin sen böyle de yapabilirsin bak. Bunun içine koyabilirsin. Böyle şekilde çıkarabilirsin Derin.
Aa.
Yani illaki onları kullanmak zorunda değilsin, tamam mı? O birazcık zorlayabilir bunlar seni ama beni zorlamaz. Şimdi arkadaşlar bakın. Kuyruklu yıldız yaptım. Bakalım çıkaralım nasıl çıkacak. Ay çok güzel olacak bence. Şuralarından da şöyle şöyle. Acaba ters mi çıkardım ben? Yok, çok güzel oldu benim kuyruklu yıldızım.
Bak.
Şimdi sırada yıldız var arkadaşlar. Yıldız yapacağım. Yıldızı daha şöyle hatta. Bakayım. Çok güzel olmuş ama dökme, buraya koyman lazım. Derin, yoksa dışarıya dökülürse bir daha toparlayamayız. Bunlar kum. Sonra elektrik süpürgesiyle çektiririz. Şimdi arkadaşlar ben yıldız yapacağım. Derin bakalım ne yapacak. Bak buradaki kalıpları seçebilirsin Derin. Maviyi mi aldın? Derin maviyi aldı. Mor kum koyacak içine şimdi. Ben de yıldız yapıyorum böyle. Çok güzel yıldızım olacak. Bakalım en güzel kimin olacak?
Derinin mi olacak, benim mi olacak?
Ben de ikinci.
Bakalım.
Benim çok da var.
Arkadaşlar Derin Wednesday'i de çok seviyor.
Benim çok da var. Benim çok da var. Benim çok da var.
Gübet güzel de güzel. Gübet diyor arkadaşlar, güzel diyemiyor. Bakalım şöyle bir de denesek. Böyle çıkar mı? Böyle hiç çıkmayacak. Vuralım bakalım. Tık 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 tık. Hadi bakalım Yıldız Bey. Yıldız Hanım. Aa, buradan çıkıyor ama. Bu işte bir terslik var. Aa, buradan daha güzel çıktı Yıldız. Görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bakın. Şimdi ben bir de pony at çıkaracağım.
Baba.
Pony at yapacağım buraya. Bence arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle koyalım. Şu tarafından koyalım şöyle. O diğer tarafından da çıkaralım bunları. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Çıkaramıyor musun? Derin yapamıyor. <laughs> Derin bunlar da zorlandı. Şu pembe kalıplarda zorlandı.
Ben de
Aa, ya neden bozdun Derin ya? Benim yaptıklarımı bozdu Derin. Derin ben de seninkini bozacağım. Al. Yapmamış zaten. Yapamamış ki hiçbir şey.
yapayım.
Bir daha benim ponimi sakın bozma. Görmeyeceğim.
Pembeye.
Ne?
Pembe.
Veremem pembeyi.
Ya.
Ben yapıyorum. Biraz sonra pony yapayım bitsin, tamam mı? Ondan sonra da sana vereceğim.
Ama.
Anlaştık mı? Ama renkleri karıştırma Derin ya. Çok kızarım. Bir daha da sana renkli almam. Arkadaşlar gördünüz mü? Yine renkleri karıştırdı ya. O zaman anneciğim oyun olmuyor ya. Renkli renkli çıkmıyor. Sadece tek bir renk çıkıyor. O da güzel durmuyor. Seninle oyun oynamayacağım Derin. Hep karıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar bunu ters çeviriyorum.
Anne. Anne.
Tık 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 tık. Yok, nasıl yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk?
Hayır, sahte.
Ha, şöyle yapacağız. Tık. Ah, çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Çok güzel oldu. Elleme sakın ha, tamam mı? Şimdi cami yapacağım arkadaşlar size. <gasps> Ya Derin ya, mızıkçılık yapıyorsun. Benim neden oyunumu bozuyorsun? Ben senin oyununu bozmuyorum. Seninle bir de arkadaşlık yapmayacağım ben.
Anne.
Ne? Ben senin annen de olmayacağım. Hı. Arkadaşlar Derin benim hep oyunumu bozuyor. Böyle ben kum yapıyorum yapıyorum bozuyor.
Pardon. Pardon.
Sonra beni ağlatıyor.
Pardon.
Pardon olmaz. Pardon olmaz. Bozmayacaksın benim oyunumu, tamam mı?
Hadi.
Sen kendin yapamıyorsun, sonra bana suç atıyorsun. Bakın arkadaşlar şimdi çok güzel oluyor. 1, 2, 3. Gördünüz mü? Çok güzel yaptım. Derin ne yapalım biliyor musun? Rengarenk bunlardan yapalım annem. Böyle buralara dizelim. Sonra tek tek patlatalım onları. Anlaştık mı? Tamam, hadi bakalım. Hokus pokus yapalım seninle Derin. Buraya bir sürü böyle eserler çıkartalım ortaya, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz şekillerimizin hepsini çıkardık. Dondurduk arkadaşlar videomuzu. Derinle beraber böyle şekillerimizi çıkardık. Bakar mısınız? Burada da mor renk var. Burada da arkadaşlar pembe renk var.
Ne?
Şimdi Derin bunların hepsini tek tek patlatacak.
Aka ne yapı? Bak aka. Aka ne?
Ne yapıyorsun Derinciğim? Arkadaşlar Derin de bardağının şeklini çıkarıyor. Çıkar bakalım da bir görsün arkadaşlar. 3, 2, 1. Ters çevir.
Ters çevir. Oo, çok güzel oldu. Yapması çok güzel, bozması da çok güzel. Arkadaşlar şimdi Derin bunlar tek tek patlatacak parmağıyla. Boz bakalım Derincim bunları. Boz bakalım Derin. <laughs> Şimdi bunları boz. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Harika arkadaşlar.
Aa, bebek tak bunlar.
Harika bunlar çok güzel.
Bunlar bebek tak.
Ne yapacağız?
Bunlar bebek tak.
Bebekleri mi saklayalım? Derin'in evet arkadaşlar burada fil var. Fili alalım Derin. Bakalım başka şurada küçük bebekleri vardı. Bir dakika. Şuraya koymuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Şurada da maymun var. Bunları da saklayalım mı Derin? Hadi bunları saklayalım. Bakalım kim bulacak, tamam mı?
Aa, bu da sakar.
Evet hadi saklayalım onları. Şimdi arkadaşlar şurada küçücük bebek var. Bakar mısınız ya güzelliğine? Şurada da bebek var. Şurada da maymunumuz var arkadaşlar. Şimdi bunları saklayacağız. Derin saklıyor. Ben de ne yapayım arkadaşlar? Saklayayım bakayım Derin hangisinde bulabilecek mi? Şimdi videoyu donduracağım arkadaşlar. Tamam mı? Tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar şimdi bunların içine bir şeyleri sakladım. Bunlar açılıyor. Derin bulsun bakalım bunların içinde ne var. Gel bakalım Derincim. Aç bakalım tek tek bunların içinde ne var. Aç bakalım onda ne var. Burada aç, burada aç, burada aç. Aa, bebek buldu. Bunu aç bakalım bunda ne var?
Bu arka.
Evet arkadaş onlar. Bunu aç bakalım ne var? Aa, kocaman bir maymun. Bunda ne var?
Bu da bu da.
<laughs> Burada ne var?
Bebe. Bu da.
Sen ne sakladın buraya? Derin buraya hiçbir şey saklamamış arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.